Görüntüler Bingöl'den. Oksijen tüpüyle otobüse binen şahıs tüpü yere düşürdü. Yolcular çıkan oksijen sesinden dolayı tüpün patlayacağını düşünüp paniklediler. Tüpün sahibi de vanasını kapatmak yerine kaçmaya başlayınca ortalık bir anda karıştı. Şoförün olayı anlamaya çalışması ve otobüsteki panik anları kameralara böyle yansıdı. YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın.